Arkadaşlar merhaba. Bugün rakibimiz Tek Nefes ile bir dostluk maçı yapacağız. Kendileri bize Best of 3 oynamayı teklif etti. İlk map'imiz Gaziantep Mülteci Kampı. Rakibimize şimdiden başarılar diliyoruz. İyi oyun olması ümidiyle.
O zaman oyuna görüşürüz beyler.
Tamam hadi maça maça.
Balkondayım. Ben balkondayım.
B bende.
Darphane A dön Darphane.
Bana rush.
Tamam bomba attı önce.
Info ver. Rush killers info ver, atayım bomba.
Ben balkondayım. Direkt çıkıyorum.
Ya tamam, ben o zaman şey gidelim.
Mer yemedi.
Mezarlıktayım.
B var.
Arda longa.
Şerefsiz.
Miti göremiyorum.
Tamam.
Helal. Kaç sen kaç helal.
Yolu var. Yolu var.
Banana B'de.
B yolu geliyor, B yolu.
Dönüyorum.
Helal.
Helal be.
Çok iyisin be. Ben yine yeşil ev çıkıyorum.
Mid'den. Aa, ben mid çok yakınım ya.
Abi hile demesin yine ya.
Dur ben mid rushlayayım biraz.
Arda sana bir de hile demesin.
Mer 7 7. B olabilir bu.
B öldü.
Tamam öldü o. Can aldı. B galiba. Helal.
Aa, biri rampada.
Sen?
Rampa. Ben B yakınım, B'ye gideyim. B rushlayayım mı ya?
Tamam. Bir gelmiş yok yok tamam.
Benim bombamı atsana kanka. Tam yakın tut.
Açacağım ben, bekle gelsinler.
Metin abi. Eren Mert
Efendim.
Bütün ilk yakın
var ya, yanında bir tane arkadaşı var. Kulağına gelmeye çıkıyor.
Rampa yedi.
7 bombamı. B7.
Ya da 7.
O rampa tarafı.
Tamam sen de.
Yeşil ev var pompalı. Geri kaçtım ben. O da geri kaçtı.
Var.
Şey biri Kızılay'da. Biri rampada.
Yol öldü.
Rampa var.
Arka.
Ay bok çukuruna girmiş.
Tamam.
İkinci mid.
Göstermeyin göstermeyin.
Öldü öldü öldü. Kızılay attım.
Yeşil aldım.
Kızılay bir can, Kızılay bir can, bombam yedi.
Bir öldü. Öldü.
Tamam.
Nice.
Yeşil ev, yeşil ev, yeşil ev, yeşil ev, yeşil ev.
Banktaydı herhalde bu da galiba. Tamam tuttum helal.
Helal.
Nice.
B'ye gidiyorum ben. Biz gazdayız ha.
O kadar yeni başladık be.
Ben B'den almadım.
Bu rampa yemedim.
Yeşil evdeyim ben.
Yakın oynayın.
Balkondayım.
Abi gel beni supportlasana. Support. Kırmızı.
Support'tayım ama bağlantı var.
Çok ses verdin.
Bağlantıda çok ses var beyler. İkinci mid var, haberiniz olsun.
Aynen var zaten, mid yemedi. Mid smoke.
Sis geldi buraya.
Ya Allah, iki mid var.
Hala yeşil evdeyim.
Az önce vuramadım ya.
Gel.
Helal.
Ah, sana geldi. Yeşil ev öldü.
Ya 6 can 6 can.
Hayır.
6 can Arda.
Can 31.
Helal bir tane daha.
Daha var bir tane daha mid.
Helal.
Ya sıkılmıyor ki abi adamlara.
Ya.
Oy.
Gladio win.
Kansere bak.
Benim hatam.
5 saat dürbün koydum gelmedi.
Abi siz niye B'den rushlıyorsunuz ki adamları arkalamaya çalışıyorsunuz?
Secure the bomb site.
Harbiden beyler niye rush yapıyorsunuz ki siz?
Allah, iki kişi rush yaptı, öldünüz arkadan. Abi bir el verdik.
Gereksiz rush yapmayın beyler.
Rampa yattım bomba. Rampa 7.
Bağlantı var yine kırmızı ev.
B var mı?
Ya hepsi bir can ya.
Yani
B. Dönüyorum B'ye.
B daldı.
Çöp biri canaz. Bir de birinci
Ben A'dayım o zaman ya.
Bir ölü.
Ben
Biri
tam çöp var.
Bomb planted.
Aha girmiş bile.
Üçü de B, üçü de B, üçü de B.
Çöp çöp canaz çöpteydi.
İnşaat helal.
Assist Master.
Helal. Tamam bu da B yolu girmedi herhalde. İyice bakın da. Tamam inşaat yok. Çöz abi çöz çöz.
Emin misin?
Nerede? İnşaat.
Çöp.
Helal be.
Helal.
Nerede bomba? Tuttunuz bombayı.
Bomb defused. Zula win.
Bak neden öyle düşündüm biliyor musun? Kırmızı eve iki kişi geliyor sonra sesleri kesiliyor birden.
Secure the bomb site.
Aynen.
Aynen.
Ay şey yapıyorlar ya.
Bir de olduğumuz yerlere çok net bomba atıyorlar geç.
Koşa koşa geliyorlar böyle sonra sesleri kesiliyor yani.
Gözüküyor çünkü nerede olduğumuz. Loot yapıyorlar.
Aa dur lan C5 var ben ya.
Loot yapıyorlar, bomba atıyorlar.
Ne abi ikinci mid görünüyor ki bunlar kırmızı.
ya Allah'ım. Allah'ım.
Arda.
Ben uzunu C5 dedim, girerse söyle patlatacağım.
Aynen.
Ya.
Yeşil ev var bir tane.
Tamam gösterme geri oynasın. Öldü yeşile.
Helal.
Boş.
Helal.
Bir tane daha var.
Arda long. Oturacağım. Helal.
Kızılay tarafı.
Bir tane daha, bir tane daha.
Headshot.
Yeşil ev öldü.
Helal.
Yokmuş tamam.
Başka yok patlat.
Helal.
Bunlar hala aşağı atladı.
Hadi geri döndüm bir de.
O 90.
Kızılay.
Ay nasıl vuramadım ya.
Sessiz.
Kızılay'ın orada. Kızılay.
Tam rushlama ya bırak gelsin. Abi rushlama şuna.
78.
Abi Allah için aynen.
B yoluna bakıyor. Noxus sana bakıyor.
Noxus sakın düşme.
Canım bir abi.
Onun canı kaç?
99.
Vurdun.
Geldi.
78 neymiş?
Helal.
Zula win.
Rushlamayın beyler. Gereksiz rush yapmayın.
Çok öldük ya.
Ölseydim ölürdüm abi. Alamazdım malım.
Secure the bomb site.
Kanka B'yi bu sefer şey yapsana, şey yapacağım. Ya da gel ya C5 atarım.
Ben bekledim orada.
Girdiği zaman söyle patlatayım.
Rampa değil mi? Değil mi?
Yeşil ev var. Var abi, geliyor geliyor.
Hızlı var, var.
Yeşil ev geliyor.
Abi long long long.
Double kill. Headshot.
Helal pili var.
Triple kill.
Var var bir tane daha var Berat orada.
Duydum duydum.
Geri oyna geri oyna. Attım sisini geri oyna.
Ben pustum pustum.
Bir de smoke geldi.
Onu ben attım. 3.5'e ben attım sumo.
Nox bana salsan.
Arda bir de adam çıktı gibi.
Geri kaçtı ya. Bombamı yemedi.
Yeşil smoke'u ben attım.
One enemy left.
Yeşile mi?
Evet yeşil ev. Lan bir can ya.
Zula win.
Aldım aldım aldım. Sakin.
Beni buluyor hep bu. Lan altı ölme ne ya?
Oğlum tamam. Trade'ini aldım.
Secure the bomb sites.
Abi öbürü map favelaymış. Favela
Tamam gelsin gelsin.
Tamam oynarız, sıkıntı yok.
Sanki yarı bizi
Ben bombayı yanlış mı atıyorum?
Allah
Oo, B hızlı geliyor.
Dönüyorum.
Ben de.
Bir kişi kalsın bence ya A'da.
Bomba 7 C5 7 C5 7.
Aa. Pardon ya, alamadım.
Invader A sende.
Can al can 10 can 10 10. 10 can banana.
Bir tane var, bir tane var.
Nereden atılıyordu ya bu bomba?
50 can.
Abi at at. Abi.
Abi at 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 at.
At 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 at.
Ucu tut.
Girdiler mi?
Çöpte değildir bence ya.
Şeyde.
Bekle tamam, sakin sakin.
Geri kaçtı herhalde ya. B A boş bırakmayın.
Diğeri midde. Inverter mid mid. Beyler.
Helal.
One enemy left.
B yolu.
Musti o da orada galiba.
Sağında sağında direkt Lavi.
Yok. Sola bak sola bak sol.
Çöp.
Çöpte Musti çöpte başka.
Öldü.
Bir çatayım mı?
Öldü. La sal bir sisle
Helal.
Zula win.
öldüreydim ya.
<laughs>
Ölmez o.
7 ölmedi galiba.
Helal. Helal helal.
Abi <laughs> adam kafayı yiyordur şu an.
Secure the bomb sites.
Niye?
Ben yine abi şey boş odaya geçeceğim.
Gazi reklam diyor.
Musti bu sefer buraya attım.
Balkona bomba geldi.
Yeşil yok abi.
Invade bir kişi A'da dursun.
Mit mit mit. Mit de var yakın.
Mid öldü öldü.
Geldi.
Öldü.
Helal döndüm ben. Ben dönüyorum.
Bir tane daha mid var.
Bomba.
O da öldü.
Double kill.
Helal. Ben balkon
B B B B. B B 2.
İkinci ninja, ikinci ninja, ikinci ninja.
Göremiyorum ikinci nişi.
Darpan ikinci ninja.
Ha ikinci ninja. Abi nasıl soktunuz
arkasından
Adama bak.
lan?
oynuyorum B yolunun.
Kuruyor.
Kuruyor.
Şeyde ya.
One enemy left.
Helal be.
Helal.
Helal size ya. Bu kadar.
Info vermiyor mu lan bu?
Zula win. Half time.
Kim ben mi?
Abi yalnız hani şu an kimse
Yok yok.
Switching the
kötü oynamıyor ha.
Karşı takım.
roles.
Sen öldürdün ya birinci ninja'da adam info
Orkun abi.
Vurdum direkt
vermiyor.
Efendim.
ona döndüm zaten ya. Dönemezsin.
Var ya şu an kimse kötü oynamıyor yalnız.
Plant and explode the bomb.
Ne?
Şu an kimse kötü oynamıyor.
Doğru.
Musti sen uzun atsana
Ben şey
Ben B yolunu aldım.
ben 3.5 açacağım.
B yolunu aldım.
CT'ye bomba atacağım ben.
Ben 3.5 atacağım.
Biraz zaman geçsin.
Balkon. A balkon.
Yemek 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 öldü.
Bir canı. Helal.
Aa! Base connector connector. Uzunda 3 mü?
10 canım var. Bir 3 canım var.
Mezar mezar. Mezara geçmiş.
Uzun var, geri kaçtım ben. Canım az. Uzun var.
Hoşuma gitti.
Sen de taktiği gümüşe.
Plant and explode the bomb.
Kötü bir takas yaptıktan sonra kendimi nasıl motive ederim?
<laughs>
Çok vallahi doğru.
Tamam.
Üst mezara bir bomba attı da. Uzun yedi bu arada.
Güzel.
Üst mezar da oluyor.
Rampa durmayın.
Mid şey karanlık var.
Var ya.
Ay.
Bekle, ince geçiyor olabilir.
Abi.
Gel B oynayalım
İyi ama.
Biri uzunda, diğeri
seninle gel. Canın az değil mi senin?
Tamam. Orçun abi inceden alsan onu. 6 canım var.
Canın az senin değil mi?
Ya da ben öleyim.
abi City geldi,
Gel.
Bekle bekle.
City.
Aynen.
Aynen gel gel.
Solunda fight'ta
Traktör
Bir tane daha
Tamam,
beraber.
geldi.
öyle.
güzel.
Traktör traktör gir hızlı gir.
City inşaat girdi, inşaat girdi o kesin.
O da öyle.
Helal.
Tamam.
A'da bu, A'da A'da. Basa gelecek.
Tamam, kapalı okur kanka.
Ölüm.
Bir can.
Helal.
Nice.
Adam var ya vallahi andavala.
Zula win.
Adam oryantal gibi oynuyor, nasıl satayım.
Site'de hayır site'de bıçakla koşuyor.
Plant and explode the bomb.
Site'de bıçakla koşuyor. Var.
Arkadaşlarımı mı bekliyorum? He mi?
Sol.
Aldın hep.
Ev var.
Side.
Güzel güzel.
Helal helal.
One enemy left.
Ya vuramadım orada ya.
Hadi patlayalım direkt midden.
Adam var ya balkondan direkt tek attı yani.
Midden patlayalım direkt gel.
Plant and explode the bomb.
Tamam.
Yeşile ve bomba atıyorum ben.
Ben direkt kısaya atıyorum.
Üç var.
Yemedi ya. Geç attı.
Sen abi.
Balkon oluyor var ya.
Balkon öldü.
Gel gel gel.
Long long long. Helal.
Öldü.
Long yok gel.
Kendi base'i var. Yemekhane gelebilir.
Yemekhanem var.
Kuruyorum ben.
Yemekhane kesiyorum ben.
Tam geldi.
Mid'i aldım ben, mid bende.
Bombaya bızlı kurdum göremez.
Bomb planted.
Tamam.
Artık yemek bakılı çıkamaz şu an.
Tamam yemek bende bak.
Kısa bakılmıyor mu?
One enemy left.
Kısa bakı gelemez.
Yemek yemek yemek.
Hadi aldım şu anda.
Bir çekeyim mi abi?
Şey kendi base'inde. Zorlamayın istiyorsanız gelsin. Gelsin gelsin. Zorlamayın.
Bir çekeceğim dur dur.
Hayır biliyor senin o.
Dur aman.
Bitirsenize şunları bu.
Ben de ölmek istemiyorum ya.
Gördün Noxus, vur onu.
Neyi gördün abi?
Oh.
Oo.
Ya bana bak ya. <laughs> Adam sonda oynamaya başladı.
Kill aldırmayın şuna ya. Abi kill aldırmayın şuna.
Oo.
Abi ne olacak? Yardım oluyor.
Abi niye rushladınız ki?
Zula win.
Ben ne güzel orada pustum.
Bitiremediler ki.
Tamam, ilk maç
You
Şuraya bak.
bitti beyler.
win.